Merhaba arkadaşlar. Fotoğraflar eğer envanteri basmıyorsanız eski sürümleri, eğer bunu olmuyorsa bunu çok dikkatli etmelisiniz. Inventory bunu iyi yapmamız gerekiyor. Çünkü I, E öyle yaparsa yeni sürümlerde bu yeni sürüm bu eski sürümlerde olabilir. Bu 2011'de başladı. O da 2010'da. Yani bunun için sürümleri bunu ayarlamazsınız. Ayarlayın çünkü öyle yaparsınız. İzleyin. Yani söyledim de özür dilerim. Çünkü ben onu yanlış söylemişim. Yalan söylemedim. Ben yanlış söyledim. Ben bunu şimdi öğrendim. İyi yaparsanız işte öyle envanter atabiliyor. Bu kadardı. Öyle yaparsanız tabii ki de olur. Neyse. Bu kadardı. Bir ufacık hata yapmışım da düzelttim. Neyse bu kadardı. Abone olun ve like atın. Hadi bakalım. Görüşürüz.